Arkadaşlar bisikletten sonra çok terledik, atlıyor.
Evet hadi.
Atlıyorlar, atlıyor. Evet Bilge Su, merhaba.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar, yarın bizim şeyimiz var.
Döndürsene.
Bisiklet sürmeyi unuttum Bilge.
Mikrofonumuz var ve kamerayı ben kendim.
Yeni kameramız geliyor değil mi Bilge?
Geliyor arkadaşlar.
Evet.
Bir de benim plaketim var biliyorsunuz değil mi? Bir tane <laughs> fakir çocuk çekmiş.
<laughs> 100 bin ama 1 milyon az kaldı Bilge değil mi?
Evet, 1 milyona az kaldı.
Ay inşallah olacak.
Evet, o yüzden aboneliklerinizi bekliyoruz artık.
İnşallah. Arkadaşlar evleri gösterebilir
Konuşamıyorum.
Like hadi bir türlü söylemedim.
miyim?
Kendi videonda söylemedim.
Baba evleri gösterebilir
Aboneliklerinizi bekliyoruz.
Ne biçim cümle o?
miyim?
<laughs>
Konya, Konya. Konya, Konya ya. Ya Konya, Konya.
Hay Kenya.
Baba evleri
Abone olun desen yeter.
Abone olun yani.
gösterir misin?
Neyi göstereyim?
Evleri.
Evleri mi göstereyim? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar tepe tepe.
Kocaman evler var değil mi arkadaşlar burada böyle? Bilge niye evleri gösterttin bana? Yakalayacağım sizi. Sizi yakalayacağım. Nereye gidiyorsunuz bakayım? Arkadaşlar neden havuz etrafında yapıyorsunuz bu arada? Onu da söyleyebilir misiniz?
Buralar düz zemin arkadaşlar. O yüzden
Evet arkadaşlar ben orada
Kameramız gelince böyle sallanma olmayacak değil mi?
tuğla.
Bu arada Bilge,
Buralar tuğla değil en azından.
şu baban ya.
sen ne yapıyorsun şu an? Bisiklet mi sürüyorsun? 4 teker mi o?
Önüne bak ama.
Evet dört tekerli.
Aa, 4 teker. Ben size bir önünüze geçeyim ya. Böyle olur mu arkadaşlar? Arkadan video mu olur? Bade neden böyle yapıyorsun? Saçmalama. <laughs> Bekleyin. Bekleyin yavaş yavaş yavaş. Böyle video çekilmez.
Niye?
Yavaş gidin. Bir şey söyleyeceğim Bilge. Sen niye 4 teker kullanıyorsun bakayım hala?
Bilmiyorum işte.
2 tekere ne zaman geçmeyi düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Dön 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 dön. Aferin.
Burada
Kalır gider, kalır gider.
ya havuza düşersen Bilge?
Düşmem ya, abartma.
Ya düşersen?
Zaten ondan korkuyordu az önce.
Arada büyük bir mesafe var baba.
Bilge dönerken çok yavaşlıyorsun.
Senden de ay.
Ne? Yakalarsam seni yakalarsam. Nereye gidiyorsun sen bakayım ha?
Bir de ben döneceğim şimdi seni yıkarken.
Yakalarsam. Bilge sen bisiklet sürmeyi çok mu seviyorsun? Yalancı. 10 kere söyledim hadi gel diye. Hadi gel dedim 10 kere ama istemedin ya. Bilge buradan havuza düşsen ne kadar komik olur.
Ama komik olurdu gerçekten.
<laughs> Havlumuzu alsaydık düşer miydin?
Bilge
İyi.
Ha?
korkudan pedalı bıraktı.
Bilge pedalı bırakmış arkadaşlar. Biraz yavaş gitseniz Badeciğim diyorum.
Arkadaşlar bana sinek falan
Öğreniyor.
Yetişemiyorum hayatım.
söylemeyin. Ben sineği seviyorum.
Hızlanıyor ki. Kendi hızlanıyor.
Sinekten korkmuyorum ama yerim o zaman.
Neyden korkuyorsun babacığım? Sineği mi yersin?
Neyi mi yersin?
Evet.
Nasıl? <laughs> İğrenç.
Böyle kırbağa gibi yerim.
<laughs> İğrenç.
<laughs> Şaka tabii ki de arkadaşlar.
Sen küçük kurbağacık mısın?
Nasıl?
Direksiyonu bırakmasan.
Bilge direksiyonu bırakıp mı sürüyorsun?
Arkadaşlar küçük havuz da var.
Küçük havuz da var. Evet, nerede küçük havuz?
Senden uzanacağım baba.
Evet, küçük havuz burada. Bilge istersen küçük havuzu da doğru dönebilirsin.
Uzanıyorum.
Gel bu tarafa dön hadi bu sefer. Abla seni havuza atacak vallahi.
<laughs> Bilge küçük havuza düşer.
Arkadaşlar yanın kameramız geliyor, bir de mikrofon geliyor yanında. Süsü de geliyormuş.
Süsü de mi geliyormuş?
Evet, Gamze Karta'yı tanıyorsanız yorumlara yazın.
Aa.
Like de atın vallahi de.
<laughs> Ne alakası var Gamze'yle?
Herkese merhaba, ben Gamze Karta.
Biliyor musunuz onu söylüyorum.
Biliyorlardır ya, bilmezler mi? Seni de takip ediyorlar.
Beni de takip ediyorlar. Arkadaşlar like atmazsanız video yok.
<laughs>
Yok.
Havalara bak ya.
Video.
Haberiniz olsun.
Like atmayana video yok değil mi Bilge?
Evet.
Tamam.
Öbürkülere atarım vallahi.
Bilge bir dahaki hedefin ne mesela? Dört tekerden sonra ne hedefliyorsun? Ne sürmeyi planlıyorsun? Araba kullanır mısın yakında?
Tekerli ya da bir tekerli de.
Bir tekerli.
Bir tekerli.
Sirkteklerde yapacakmış.
Sirkte var değil mi Bilge öyle bir tekerli?
Evet, bir tekerli böyle yapıyorsun ya, elinde toplar fırlatıyorsun.
<laughs> Aynen öyle. Bilge bir şey sorabilir miyim? Sen araba
Senden daha önce
Eziliyordun ha baba.
ay eziyordu beni vallahi. Bilge araba kullanmayı biliyor musun sen?
bilmiyorum.
Öğrenmek ister misin?
Öğrenmek istiyorum.
Bizim arabamız zaten kendi kendini kullanabiliyor biliyorsun değil mi?
Gerçekten. Evet.
Neydi markası?
Arkadaşlar Tesla.
Tesla değil mi?
Arabam Tesla.
<laughs>
Level C5'i de
Arabam da
Aman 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 gidiyorsun Bilge.
tanıyorsunuz.
Bilge gidiyorsun.
Level C5'i de tanıyorsunuz.
Level C5'in hangi şarkısı vardı Bilge? Level...
Benim çok sevdiğim Sezen Aksu.
Hangi şarkısı vardı Level C5'in? Hayır, hayır. Arabayla ilgili bir şarkı vardı.
Arabamda Dacia.
Arabam. Arabam da
Arkadaşlar bu arada kedi oraya nasıl çıkar yani? Ben onu anlatıyorum.
Kedi nasıl çıkar? Nerede kedi? Aa, tam karşıda. Bilge kediler var ya çok yukarıya çıkabilir ama sen beni çok yordun, biraz yavaş gitsene ya. Ben gerçekten yetişemiyorum sana ya. Ay eziliyorum vallahi. <laughs> Çok fenasın. Önüne bak önüne. Havuza bir düşeceksin şimdi rezillik. <laughs> Havuza bir düşecek şimdi.
Arkadaşlar ne kadar like gelirse Bilge bir dahakine bisikletten havuza atlıyorsun. Kaç like
Bisikletten havuza.
Hayır,
gelirse.
Kaç like?
atlamıyorum Bade ya.
100.000 like atlarsın Bade. Bilge.
İstemiyorum.
Peki ben kaça atlarım?
100.002.
100.002 ya ben atlayabilirim o zaman. Bade atlar mı?
Ben atlamayacağım. Oo, ben atlamayacağım.
Neden?
Ben sevmiyorum soğuk havuza atlamayı. Ilık havuza.
Soğuk havuza atlamak en sevdiğim yaparız Bilge.
Hayır.
<laughs>
Ya baba ya.
Şaka yapıyorum babacığım, şaka.
Arkadaşlar benim yeni klibim geliyor ama
Ya mesela hangi klip?
düşünüyoruz onu mesela.
Hangi klip yapsak, nasıl bir şarkı yapsak, nasıl eğlenir onlar acaba?
Nasıl? Evet. Evet, nasıl eğlenir diye bakıyoruz.
Bakıyoruz değil mi? Bence çok eğlenecekler. Bade ne diyorsun?
Evet bence de. Çok yakında arkadaşlar.
Arkadaşlar Sarı Laleleri biliyorsunuz, Toleransı biliyorsunuz.
Aa, Gamze Karta.
Öbürkünü biliyorsunuz.
Gamze Karta hayranı.
Hı?
Bilge yine yanlış yollara gidiyorsun galiba.
Neydi onun?
Bilge nereye gidiyorsun?
Üzerime üzerime gidiyorsun.
Öbürkü neydi?
Bilmiyorum, sen biliyorsun.
Öbürkü, hani öbür şarkısı neydi? Söylesene.
Bu şarkı bilmiyorum.
Bilge gene geçtin beni ha.
Biliyordun ya.
Bu sefer buradan dönelim hadi.
Hadi.
Melek falan oluyordu.
Neymiş?
Belki yeniden.
Belki yeniden şarkısı var ama kaza yapmış gibi şey yapıyor.
Bilge gidiyor.
<laughs> Bilge nereye gidiyorsun bak.
Kaza yapmış.
Küçük havuza cümbürlöp yapacaksın şimdi.
Ya baba ya.
<laughs> Aa Bilge bayağı dört tekerde iyisin ha Bilge. Öğrendin işi.
Ben zaten biliyordum.
Ay
Ne zaman iki tekere geçeriz sence Bade?
Bilmiyorum, dört tekeri sürdürürken bugün canım sıktı ama.
Vallahi çok zor ya. Bilge dört tekerde efsanesin. Arabanın anahtarını vereceğim sana Bilge. Vereyim mi sana arabanın anahtarını?
Hayır baba ya.
Ama arabanın anahtarı yok zaten bizim. <laughs> Kartı var.
Kartı var.
Aa Bilge az kaldı havuza düşüyordu Bilge. Bilge düşeceksin Bilge.
Oo Bilge şezlonglara.
Oo şezlonglara bindirecek şimdi Bilge. <laughs> Bilge mutlu musun şu an?
Evet mutluyum.
Ama işte
Arkadaşlar çok güzel bir bisikletim yok mu? Bakın.
çok güzel bisikleti var ablası, ne diyorsun?
Gamze Kart'ı seviyorsanız yorumlara seviyorum yazın.
Ya
Beni seviyorsanız like atın.
Like atın. <laughs> Çok iyiymiş ya Bilge, harika. Okul başlıyor yarın, ne düşünüyorsun? Ondan haber ver. Yarın okul başlıyor.
Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Öğretmenim çok kibar. Eda öğretmen tabii ki.
Eda öğretmeni çok mu seviyorsun?
Biliyorsanız yorum atın.
Hayır, like atın.
Like atın.
Like.
Ha böyle like atın siz bize. Bilgeciğim sizi çok seviyoruz. Ha var mı daha söyleyeceğim? Beni ezeceksin ama şimdi dur bir dakika dur. En azından biraz dur, biraz dur. <laughs> Dur biraz işkence. Aa ayağım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim Bilge. Yarın okulda mesela hangi dersleri işleyeceksiniz?
Havuza gidersin ha.
<laughs> Bilge yarın fen var mı? Fen bilgisi, matematik. <laughs> Kediyi ezmeye çalışıyor arkadaşlar. Eyvah eyvah. Kediyi ezmeye çalışıyor.
Git geri zekalı.
Şşt, öyle denir mi ya? Bilge videodasın bak.
Arkadaşlar.
Kötü sözler söylüyorsun kediye. Bak işte hayvan hakları koruyucuları var ha, sevmezler seni bak Bilge. Kedilere kötü davranılmaz.
Git.
Peki hadi bitirelim videomuzu artık. Kaç defa döneceğiz? Başım döndü.
Hadi.
Şimdi görüşürüz yapın. Görüşürüz yapın.
Arkadaşlar şaka yaptık.
Evet şaka yaptık.
Hadi bakalım. Bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Öpüyoruz sizi. Bay bay. Görüşürüz.